Yıl 1938, günlerden 10 Kasım, saat 9'u 5 geçiyor. İstanbul Üniversitesi'nde saat 9'u 5 geçenin meşhum haberi duyulmuş. Hukuk fakültesinde derse giren bir Alman profesör olayı duymuş, şaşırmış. Derse girsin mi girmesin mi bir türlü karar verememiş. O sırada aklına rektöre müracaat etmek gelir, kalkar ve rektörün yanına gider. Aralarındaysa şu konuşma geçer. Efendim, acaba ne yapsam? Rektör cevap verir. Sizde böyle büyük bir adam ölünce ne yaparsanız onu yapın. İşte o zaman Alman profesör kollarını iki yana sarkıtarak bizde bu kadar büyük bir adam ölmedi ki der.